Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma sonra avrafna biz varis kıldık. Varafe varis oldu. Evrafe varis kıldı. Kim varis kıldı? Biz varis kıldık. Neye varis kıldık? El kitabe, kitaba varis kıldık. Kimi varis kıldık? اَلَّذ۪ينَ اسْتَفَيْنَ مِنْ عِبَادِنَا. Onlar ki istafa özel olarak seçmek demektir. Mustafa da bu kelimeden gelmektedir. Ne biz? Bizim özel olarak seçtiklerimiz. Min ibadine, min dendan, ibadine, bizim kullarımızdan, bizim özel olarak seçtiklerimizi kitaba varis kıldık. Feminhum, varis kılmanın sonucunda minhum, onlardan bazıları, minhum kısım bildirir. Yani bir şeyin bir kısmı demektir. Onlardan bazıları vardır diyoruz. Buna bir vardır ekliyoruz. Çünkü bunun başında mevcudun minhum şeklinde bir kelime takdir edilmiştir. Nedir onlar? Zalim, zalim li nefsi. Onun yani kendisinin nefsi için zalim olanlar vardır onlardan. O minhum, onlardan bazılar vardır. Muktesidun, orta hallidir. Muktesit, orta halli. Türkçe'de iktisat, iktisat diyoruz. Da bu anlama gelmektedir. Ve minhum sabikun. Onlardan da bazılar vardır, öne geçenlerdir. Bil hayrati, hayırda öne geçenlerdir. Ya da sabikun, hayırda yarışanlardır. İznillah, Allah'ın izniyle. Eğer bir ayette bir iznillah var ise burada fiil Allah'a atfedilmiştir. Allah'ın zatı ile ilgilidir. Dolayısıyla o ayetteki olay ne ise insanların ona müdahalesi yoktur. Eğer insanların müdahalesi olursa, insanlarla ilgili olursa inşallah kullanılır. İnsanlar haricinde Allah'ın zatı ile ilgili olursa biiznillah kullanılır. Zelike, işte bu, huvel fadlul kebir. O büyük bir faldır, fazilettir.
Cennetu adnin, Adn cennetleri, yedhulûneha, onların girecekleri, yuhallevne, süslenecekler, fiha, onun içinde, yani Adn cennetinin içerisinde, minel esavira, esavira bilezikler, min zehebin, altından, ve lu'lu'en, ve incilerle süslenecekler. Yani altından ve inciden bilezikler değil. Altından bilezikler giyecekler, incilerle de süslenecekler. Ve libasuhum, onların elbiseleri, fiha, onda, harir. Yani Adn cennetinde harirun, ipektir. Sadakallahu azim.